Güzel bir menemen yaptım arkadaşlar. Biberlerini pişirdim. Domateslerini attım. Burada da iki tane yumurtam var. Onlara da tuzunu koyuyorum. Ve şöyle çırpıyorum. Evet, yumurtamızı veriyoruz. Evet, görüntüye bakar mısınız arkadaşlar? Harika bir menemen oluyor. Fazla karıştırmak istemiyorum arkadaşlar. Son zaman böyle pişsin istiyorum. Menemenimiz oldu arkadaşlar. Şahane bir şekilde. Yapan herkese afiyet olsun arkadaşlar. Ben eşime yaptım. Eşime de afiyet olsun.